Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hileli Toca, Toca Life nasıl çekilir onu öğreneceğiz. İlk önce cihazınızda Toca Life World yüklüyse si- onu silin. Silin. Sonra Google'ye giriyoruz. Google'ye giriyoruz. Buraya çokça bunu yazıyoruz. Ay dur, şurayı yanlış yazmışım. Nokta koymayın yoksa çıkmıyor. Böyle yazıyoruz. Sonra böyle bir şey yer çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Evet, bu çıkıyor. Nasıl, nasıl yani? Sonra buraya tıklıyoruz. Ama silmezseniz bu arada yüklenmiyor. Sonra bu dosya zararlı olabilir diyor. Bu dosya zararlı olabilir diyor ama inanmayın, yalan bu arada. Yüzde yüz yalan. Böyle çıktıysa buraya tıklıyorsunuz. Buraya da tıklayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.